Depremin ardından tam iki yıl geçti. Ancak Hatay'daki şartlar pek değişmedi. Yıkımı devam eden binalar, konteynerlerde ikinci kışını yaşayan insanlar, hatta hala çadırda yaşayanlar. Depremin ikinci yılında Hatay'daki son durum ne? altmış iki yaşındaki Hüseyin Demirkol depremden bu yana çadırda yaşayanlardan. Çocukları ve torunlarıyla birlikte çadırda kalan Demirkol'un en büyük sorunlarından biri de yıkanma ve içme suyu.
İki senedir çadırda kalıyoruz. Bu iki sene içerisinde çekmediğimiz zorluk kalmadı. Sıcak su yok. Banyo yapmak için, duş almak için. Suyu tenekede veyahut da ibrikte sobanın üstünde ısıtıyorlar. Özellikle su sıkıntısı çekiyoruz yani. İçme suyu bizim kaynak suyumuz içilmiyor depolardan geldiği için. Demlikte kaynatıyoruz. Kireci veyahut da herhangi bir şeyi gittikten sonra buhardan öyle içip soğutup içiyoruz.
Neymiş? Afet konutları bir yılda bitemezmiş. Bitecek dediler. Bitmedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da iki bin yirmi üç yılında Hatay'da iki yüz otuz sekiz bin konutun bir sene içerisinde tamamlanacağının sözünü vermişti. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde ise yine yıl sonuna kadar Hatay'da iki yüz bin evi teslim edeceklerini söylemişti. Şu anda Hatay'da teslim edilen ev sayısı kırk altı bin yüz altmış yedi. Erdoğan bu senede yine yıl sonuna kadar deprem bölgesindeki tüm vatandaşların yeni yuvalarına kavuşacağı sözünü verdi. Erdem Gülşen Arslan da hala konteynerde yaşayanlardan. Arslan, annesi ve çocuğuyla birlikte depremden bu yana tek odalı bir konteynerde yaşıyor.
Beslenme, giyinme, barınma bunlar temel ihtiyaçlarımızdır. İki seneyi doldurduğumuz halde bu ihtiyaçlarımızın en önemlisini karşılayamamış durumdalar. Ve bana benim evime, benim arsama yapılacak olan evi tekrar parayla satacaklar. Bütün şehir şantiyeye döndü. Susuzluk bir taraftan, yağmur yağdığında konteyneri su basması ayrı, elektrik kesilmesi. Mesela bizde elektrik kesildiğinde ha sokakta yatmışsın, ha konteynerde yatmışsın, aynı şey.
Hüseyin Demirkol'un kızı Canan Sağaltıcı da depremden bu yana çadırda yaşayanlardan. Sağaltıcı çadırdaki yangın riskinden bahsediyor.
Evimizin tapusu olmadığı için TOKİ'ye de başvuru yapamıyoruz. Mutfak bir yerde, yattığımız yer bir yerde. Su zaten depolarda dışarıda olduğu için yine çok zor, buz gibi oluyor. Bir süre için soba yakılıyor ama yatmaya geldiğimiz zaman o sobanın fişini çekmek zorunda kalıyoruz. Çok yangın falan oluyor bu aralar.
altmış iki yaşındaki Demirkol, iki yıldır çadırda yaşamaya mahkum olmasının yanı sıra yaşadığı ekonomik sıkıntıları anlatıyor. Demirkol ailesi Hatay'da hayat mücadelesi veren ailelerden yalnızca biri.
Yani bu zorluklar içerisinde hala çadırdayız gördüğünüz gibi. Gelirimiz yok bir yerden. Destek alamıyoruz, bir şey alamıyoruz. Bir gün çalışırsak beş gün boş oturuyoruz. Ekmek parası bile çıkmıyor. Bazen borç alıyoruz. İnan şeyden, bakkaldan borçla ekmek, peynir, yumurta bir şeyler alıyoruz. on yıllık elbiselerimizi enkazın altından kaldırıp yıkadılar, öyle giyiyoruz. Diyeceğimiz yani bu kadar. Kısmetimizde bu varmış demek ki.